Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün 15 kademe kastığım açılımı yapıyoruz. Hesabı göstereyim.
Constructing!
En çok kupalı karakter.
I'm so sorry.
Daha görevler var, onları kasıp onları da açacağım, yani 2 gelecek. Hemen başlıyorum. Açacağız galiba. Altında birikiyor, çok iyi.
Let's go explore!
Hayır, zaten açacağız. Ve buradan bu videonun ilk karakteri olan destansı karakter.
Let's go explore!
Aldık. Tabii ki.
Don't mess with the ball!
Şimdi gelelim hediyelerine. Hiçbir şey çıkmadı.
What a
Güçlenmeler.
fascinating biosphere! So many specimens to discover! For the colony!
Arkadaşlar, videonun sonuna animasyon yaptım, istiyorsanız bakın 2 gelecek. Bunu da son olarak alayım. Karakterler. İyi, sen nasılsın? Sen yeni misin? Evet. Hoş gel. Nani evini bombalayacağım. Hayır, ben Jessie'ye bakıyorum, Pam kızar bak. Ne oluyor?
Maaştan
Kesmesin. Bahane uydurursun. Hangi bahane? Öhö. Abla, Nani benim roketimi çalıp evi patlatacakmış, 2 saattir sana ulaşamıyorum. Her şeyi bana anlattı. Ne var?